İyi akşamlar Türkiye. Nasılsınız? Biliyorum hepinizin kendine göre bir cevabı var. Ama biz bu akşam nasılsınız da öyle konuklarımız var ki ben şimdi biliyorum maç seyredilen ya da futbola meraklı herkes ekran başında şu anda. Çünkü futbol konusunda en çok işi yapan, olmazsa olmaz taraftarlar bugün buradalar. Tanıtımlarda da belki izlediniz. Futbolcular oynuyorlar, kazanıyorlar. Analarının ak sütü gibi helal olsun. Futbolu yazan çizenler de kazanıyor. Kulüp başkanlarının da kendince bir havası var. Peki bu taraftarlar ne yapıyor? Kimdir bu taraftarlar? Biz onları televizyon ekranlarında ya da gazete sayfalarında zaman zaman kavgalarda, gürültülerde görüyoruz. Yani işin çilesini çekiyorlar. Üstelik de çok kıt imkanlarla dağ bayır aşıp her şeyi bırakıp takımlarını yalnız bırakmıyorlar. İşte o güzel insanlar bugün buranın konukları.
Ben de size ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bugün böyle bir platform oluşturduğunuz için, Süper Lig, 2. Lig ayrımı yapmadan taraftarlar derneklerini bir araya getirdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Bizi de ekran başından izleyen tüm futbol severlere, ayrıca bu yola baş koymuş bütün taraftarlar derneklerine saygılar sunuyorum. İyi geceler diliyorum.
Saygılar bizden. Evet Göksel. Sonra Murat, sonra öyle. Soru almayanlar öyle. Evet.
Ben lafı fazla uzatmak istemiyorum aslında. Genelde herkesin sorunları hemen hemen aynı. Sıkıntı büyük. Belli ki kimse iyi değil yani nasılsınız sorusunun cevabı belli ki kimse iyi değil. Bu sorunların karşısında bizim ne yapmamız gerekiyor? Yani bunu biraz da tartışmamız yani lazım.
Evet, ne öneriyorsunuz? Doğru.
Sorunlar genelde aynı, gerçekten aynı. Yani bu sorunlara karşı bugüne kadar hiç yani bu kadar insan, yani bu kadar dernekler beraber bir defa olsun hareket etti mi? Ya her kimse hakkını arayamıyor gerçekten birey olarak, dernek olarak. Kimse yani gidiyorsun ya mahkeme diyor işte Selim arkadaşımız. O davanın belki sonucu bellidir, o ceza kesilecek. Sonuçta süren bir dava, karışmak istemiyoruz ama sonuçta kimse yani hakkını arayamıyor. Yani bizim herkesin birlik olması lazım. Yani demokratik bir ülkede yaşıyoruz diyor. Demokrasiyi sonuna kadar arkasında durup bizim birlikte hareket etmemiz lazım.
Aslında bunu kimseden beklemeden.
Yani ön yargıyı kaldırmamız lazım.
Doğru.
Tayfun abi aslında.
Doğru.
Yani bizlere karşı gerçekten bir ön yargı var. Yani herkesin bakın futbol dışında bile işte kan bağışları olsun, huzur evleri olsun, işte öğrenci diyor Eskişehirli arkadaşımız. Gerçekten öğrenciler konusunda da misal bizim derneğimize bile ilk gelen insanlar Demirsporluktan önce adam olmayı öğrenmeleri lazım. Yani sevgi, saygı, bağlılık. Önemli olan o, yani şeyler bunlar bizim için. Demirsporluktan önce bunu oturtacağız, sonra Demirspor olacak insanlar. Ya bu kadar güzel şeyler yaparken 10 sene boyunca bir emek veriyorsunuz. Ya güzel şeyler yapıyorsunuz. Bir senede bir maçta olabiliyor ya. Yani bizim de bir damarımız var yani, basabiliyorlar. Yanlış bir şey de yapabiliyoruz. Küfür de edebiliyoruz. Doğru bir şey değil, arkasında da durmuyoruz ama bunun. Ama oluyor. Hemen o ön yargı sahneye giriyor ve bunlar teröristler, bunlar çok fanatikler. Bunları kaldırmamız lazım. Biz de tutalım ya bir maç Bu hafta sonu misal örnek diyorum. Ya gidelim maça, çekirdeğimizi alalım. Çekirdeğimizi çintelim, oturalım yerimizde. O tribünün sesini bir kısalım ya. Baksınlar insanlar ortaya nasıl bir netice doğuruyor. Bir bunu yapalım yani, bir gösterelim ya. Yani hep beraber bir hareket edelim. Yani
Evet, aslında birinden beklemeye de gerek yok. Böyle bir birlik oluşturulmalı bence. Siz madem bu bir hiyerarşi de var, birisinin öncülük yapıp böyle birlik oluşturması gerekiyor ama eğer oluşturursanız bir gün, lütfen rica ediyorum.
ya tek temennimiz bu. Yani bu hepimizin menfaati için.
Hayır, bir gün nasıl olsa oluşacak. Bu fikir başladığı zaman oluşacak ama tek temennim benim, sakın ola ki siyaseti sokmayın oraya. Yani seçimlerde sokmayın çünkü taraftarlar birliği çok güçlü bir birlik olur arkadaşlar.
Futbol yani futbola siyaset. Evet, evet.
Yani tek tek bile çok güçlüsünüz. Bunun da farkındasınız aslında.
Ya her taraftar zaten
Bir de birleşirseniz onun için o güç önemli bir güç olur.
kozmopolit diyor, sağcısı da var, solcusu da var. Orada her görüşten insan bir bayrak uğruna yani mücadele ediyor zaten.
Tabii tabii. Orada her şey bitiyor. Tabii.
Oranın güzelliği o.
Tabii.
Tayfun Bey.
Evet buyurun. Evet.
Konu belki geçti ama biz ikincilik B'de inanın 15 senedir 10 bin lira oynuyoruz. Yani gerçekten arkadaşlar ve başkanlarım, siz kıymetini bilin şu kadar bir köşenin bile. Biz o köşeyi alamıyoruz bile yani. İkincilik B'deyiz yıllardır ama hala 10 bin insana oynuyoruz. Yani zaten insanlar gazetede daha fazla yer ayırsın diye sevmiyor ki bunu.
Peki arkadaşlar bakın şöyle bir şey de var. Madem öyle Adana'da evet bizim takımımızı yazmayan bir gazeteyi almazsınız, olur biter. Bakın.
Yok zaten bir öyle derdimiz yok işte, onu demeye çalışıyorum.
Hayır hayır, yani şu var.
Yani orada yer verilsin diye biz sevmedik ki bu takımı.
Şimdi bu arz talep meselesi. Evet o yazınca alınıyorsa onu yazıyor. Evet kardeşim beni yazmıyor diye o tepkiyi gösterirsen belirleyici olan sizsiniz. Yani çünkü sonuçta gazetelerde ticaret yapıyor, televizyonlarda ticari kuruluşlardır. Onlar da sonuçta ne reklam alıyorsa ya da ne onları işte para kazandırıyorsa ona göre satış yapacak sonuçta.
Tayfun abi gerçekten de mesela örnek alınması gereken bir taraftar Adana Demirspor. Ben bir az önce söyledim. Hayranlıkla seyrediyorum onları. İnşallah çıkarlar. Birinci lige çıkarlar da Türk tribünlerde yani o coşku yansır. Çünkü Konya'da adamlar maç yapıyor. 30 bin kişi gidiyor. Gerçekten öyle yani. Adana Demirspor.
%5'i aşıyorlar yani.
30 bin kişi stadı kapattılar. Ben seyretmiştim canlı.
Ha, <laughs> pardon.
İnşallah çıkarlar.
Bence taraftarların bir birlik oluşması ve o kurallar konulurken tribünlere bu arkadaşlarımıza sorulması, ona göre işlem yapılması <laughs> diye. Bundan sonrasında yine bu tür konulara gireceğiz. Çünkü konuşması gereken herkes bu ekranda olacak diye düşünüyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Yönetmenimiz Tahsin Yıldız ve tüm teknik ekip adına, tüm TRT camiası adına hepinize iyi sabahlar diliyorum efendim. Haftaya yine konuşulmayanlar konuşulacak burada. İyi sabahlar efendim. Evet efendim. Şöyle değil mi?